Kızlarını korumak için anne ve baba onu dar bir makinenin içine hapsetmişti. Her gün ona erzak getirirken bile hiçbir temas olmaması gerekiyordu. Çünkü kızları çocukluğundan beri ciddi bir hastalıkla yaşıyordu ve yalnızca arıtma kabininden geçen havayı soluyabiliyordu. Onu sonsuza dek burada kalacak sanıyorlardı. Ancak beklenmedik bir kaza oldu. Sokakta sarı bir hava akımı aniden fışkırdı. Yanlışlıkla bu havayı soluyan herkes yere yığılıp bayıldı. Sokakta bulunan baba henüz ne olduğunu anlayamadan çok daha büyük bir hava akımının üzerlerine doğru geldiğini gördü. Dehşete kapılan adam hızla arkasını dönüp eve doğru koştu. Eve varır varmaz karısını pencereden çekip uzaklaştırdı. Bir sonraki saniye zehirli gaz pencere aralıklarından eve sızmaya başladı. Adam kızının arıtma kabinini enerji tasarrufu moduna aldıktan sonra karısını da yanına alıp hızla dışarı çıktı. Zehirli gazın yukarı doğru hızla yükseldiğini gördüler ve çatıya çıkmak zorunda kaldılar. İyi kalpli yaşlı bir adam onları hemen içeri aldı. Anne telsizi çıkarıp kızlarının durumunu sordu. Kızlarının güvende olduğunu öğrenince derin bir nefes aldı. Balkona çıktıklarında aşağıdaki manzara karşısında dehşete düştüler. Tüm şehir zehirli sisle kaplanmıştı. Üstelik bu sis şehir genelinde elektrik kesintisine yol açmıştı. Kız arıtma kabininde güvendeydi ancak yedek batarya geceyi çıkaramayacaktı. Bataryayı değiştirmek için gidip gelmek 10 dakikadan fazla sürüyordu ve kimse o kadar uzun süre nefesini tutamazdı. Tam o anda adam alt kattaki komşunun evinde bir oksijen tüpü olduğunu hatırladı. Kızını kurtarmak için su borularından aşağı inmeyi göze aldı. Zehirli gaza girmeden önce derin bir nefes aldı ve nefesini tutarak hedef kata ulaştı. Fakat içeri bakar bakmaz komşunun çoktan hayatını kaybettiğini gördü. Yas tutacak vakti yoktu. El fenerini çıkarıp hızla aramaya başladı. Boğulmak üzereyken bir köşede oksijen tüpünü buldu. Hemen maskeyi taktı, vanayı açtı ve son anda oksijen almayı başardı. Adam hiç vakit kaybetmeden oksijen tüpünü alıp geri döndü. Eve ulaşıp kızını gördü. Yedek bataryayı başarıyla değiştirdi. Ardından daha fazla batarya bulmak için tekrar dışarı çıktı. Sessiz sokaklar cesetlerle doluydu. Adam maskesini iyice sıktı. Birden ileriden bir düdük sesi duydu. Merak edip yaklaştığında yerel kurtarma ekibinin insanları tahliye ettiğini gördü. Sorduğunda tüm şehrin artık düştüğünü, üst makamların arama kurtarmadan sonra şehri tamamen mühürlemeye karar verdiğini öğrendi. Kurtarma ekibi adamı da götürmek istedi. Fakat adam ailesi burada olduğu için gidemeyeceğini söyledi. Gitmeden önce ekiplere kızının hastalığını anlattı ve fazladan bir oksijen ekipmanı istedi. Ekipman çok değerli olmasına rağmen sonunda ona bir set daha verdiler. Adam geri döndüğünde zehirli gazın seviyesinin hala yükseldiğini dehşetle fark etti. Burada kalmak sonunda zehirlenerek ölmek demekti. Kızlarını alıp kaçmaları gerekiyordu. Ancak kız ancak bir uzay giysisi giyerse dışarı çıkabilirdi. O uzay giysisi ise şehrin merkezindeki laboratuvarda bulunuyordu.